Ee, A S serisi P L C'lerde CANopen Special Driver'da kullanacağımız pozisyon komutlarının yanında ilave olarak speed komutumuz da mevcuttur. Ee, komutun yapısına e, daha önce Delta P L C'de pulse komutu yazan arkadaşlarımız varsa hakim olacaklardır. E, komutumuz hız komutu olduğu için D P L S V düzeltiyorum. D P L S V C yani Velocity CANopen komutudur. E, sabit hızda çalışmamız gereken durumlarda e, bu komutu kullanabilirsiniz. Komutun değişkenlerine baktığımızda S bir istasyon numarası, S iki target speed yani hedef hızımızdır. Çözünürlüğümüz unit sıfır nokta bir R P M'dir. E, artı veya eksi değer yazabilirsiniz. Motorunuzu ileri geri yönde hız modunda kontrol edebilirsiniz. E, komut için bir complete şartı bulunmuyor. Çünkü herhangi bir pozisyonumuz yok. Ben doğrudan S bir değişkenine istasyon numarasını ve S iki değişkenime de e, az önce kullanmış olduğum S bir speed adlı kalıcı adresimi e, S iki değişkenime kopyaladım. Komutumun çalışma şartı için örneğin home tamamlandıysa ve S bir velocity start adını verdiğim bit adresim aktifse komutu kullanmaya başlayayım. Projemi kaydedip P L C'me göndereyim. Online durumdayken komutlarımı sıralı, sıralı bir şekilde çalıştıracağım. Önce initializing komutumu aktif ettim. Ardından servo on sinyalimi verdim. E, doğrudan komutumu kullanmaya başlayabilirim. Fakat komutumun çalışması için e, home tamamlandı çıkışına ihtiyacım var. E, bunun için bir home metodumu yazdım. Sürücüme dört numaralı home metodum Z fazına göre home yap demekti. E, S bir zero return CANopen komutuyla da home işlemimi startlayıp pozisyon değerimi sıfırladım ve home tamamlandı bitimi de elde ettim. Artık komutumu kullanmaya başlayabilirim. Hatta aynı zamanda servo sürücü de online durumdayken her iki editörü de yan yana getirip aktüel hızımı da diğer yandan izlemek istiyorum. Start girişini aktif hale getirdiğimde şu an servo motorum motorun dönme hızını monitörden görebilirsiniz. Dinamik bir şekilde bu değeri değiştirebilirim. Örneğin eksi yüz R P M geri dönsün dediğimde motorun bu değişikliği hızlı bir şekilde gerçekleştirecektir. Komutun çalışma şartını kestiğimde ise hızım sıfıra düşüp motor stop konumuna dönecektir.
Çok fazla komplike olmayan bir komut. Komutumu, daha doğrusu sürücümü sıfır noktasına geri getirebilmek için şu hız değeri sıfırdan büyük olmak zorunda. Örneğin üç bin R P M'de motorumu sıfır noktasına getireyim. Bu şekilde de hem pozisyon komutlarını hem de hız komutlarını aynı anda kullanabilirsiniz.